Merhaba balık burçları. Bakalım bu hafta ne mesajlar alacaksınız tarottan. Şimdi geçmişle ilgili 3 kart seçelim. Bugünle ilgili 2 kart ve de gelecekle ilgili bir kart seçiyorum. Evet. Evet, güzel. Dünya kartı, tılsım ası ve de tılsım onlusu. Şimdi geçmişte bir yeni başlangıç yapmış olabilirsiniz. Bu belki de ilişkilerle ilgili yeniden barış rüzgarlarının estiği güzel bir başlangıç da olabilir. Yeniden samimiyetin kurulduğu bir başlangıç da olabilir. Haricinde maddi bir fırsat da olabilir elbette bu. Ama bu sizin kucağınıza bırakılmaz. Sizin araştırıp bulduğunuz bir fırsattır bu. Ya da en azından gittiğiniz bir yerde bu fırsatla karşılaşırsınız ve ilk etapta çok da ciddiye almazsınız. Hani bunu bir fırsat olarak hani görmezsiniz belki de ama zaman içerisinde yavaş yavaş ama istikrarlı bir büyüme vaat eder tılsım ası. Sonuç olarak burada belirli bir süre geçtikten sonra arkaya dönüp baktığınızda ilk tohumun orada atıldığını ve o ilk adımın çok önemli olduğunu bir süre geçtikten sonra anlarsınız yani. Bunlar bakın dünya kartı çıkmış sebep kartı olarak bir tamamlanmayla alakalı bunun akabinde olmuş olabilir ya da bu sebepten olmuş olabilir. Şimdi dünya kartında hayatımızdaki ara tamamlanma zamanları anlatılır. Yani ne demektir bu? Bir sayfayı bitirmişizdir, yeni bir sayfaya geçiyoruz artık. Boş bir sayfaya geçiyoruz. Yani bununla ilgili mesela ilişkilerle ilgili olarak belki de hani bir ilişkiye başlamak ya da sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek, bunların her biri bir tamamlanma ve yeni bir sayfaya başlamayla alakalıdır mesela. Yani ilişkiler haricinde de yine bir işin tamamlanması ve yeni bir işe başlanması, yeni bir sürece başlanması gibi ya da zamanla alakalı olarak yeni bir haftaya, yeni bir aya başlanması mesela böyle bir durum olabilir. Yani bir döngü, bir yolculuk tamamlanmıştır mesela. Onun akabinde bir fırsatla karşılaşmışsınızdır siz. Ve dünya kartında eğer aktif ve sosyal olursanız, korkmadan ilerlemeyi tercih ederseniz korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Şans sizden yana, merak etmeyin diyen bir karttır.
Ve sonuç kartı olarak bakın bu tılsım asının sonucu olarak da tılsım onlusunu görüyoruz. Yani burada bir pozitif bakış açısına sahip olduğunuzu görüyoruz zaten. Yani bu fırsat size çok tatmin edici gelmese bile yine de siz bu durumdan memnun olabilirsiniz. Yani sahip olamadıklarınıza değil de sahip olduklarınıza bakıp şükrettiğiniz ve de bundan memnuniyet duyduğunuz bir farkındalığı anlatır aslında tılsım onlusu. Hem maddi hem de manevi koşullarla ilgili olarak bir şükür duygusu anlatılır burada. Hani madem bunu yaşıyorsunuz tabii ki yardımsever olun da der. Yani çevrenizdeki kişilere belki de parasal yardımlar olabilir küçük küçük ya da bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi onları desteklemek için, yardımcı olmak için de kullanmalısınız diyor ayrıca. Gelelim günümüz kartlarına. Evet, yıldız kartı ve de tılsım sekizlisi. Şimdi tabii yıldız kartı bakın. Bir kendimizi ifade etme, içimizi dökme fırsatı elde edeceğimizi söylüyor. Belki de uzun zamandan beri kontrollüydük, içimize atıyorduk, paylaşmıyorduk. Negatif ya da pozitif bazı duygu ya da düşüncelerinizle ilgili de olabilir. Ama nihayet artık kontrol zamanı değil, ne var ne yok dökebilirsiniz diyor yıldız kartı. Ya da bu tabii inkar mekanizmasından çıkış şeklinde de olabilir. Hani kabul etmek istemediğiniz, görmezden geldiğiniz bazı şeyleri nihayet görürsünüz artık, kabul edersiniz. Böyle bir durumda olabilir. Kendinize içinizi döküyorsunuzdur yani burada. Şimdi tabii hani yıldız kartında bunları yapmamızdan ötürü hani bir diriliriz, şöyle bir ferahlarız. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Bu şekilde elde edileceğini söyler. Ama tabii bunları yaptıktan sonra da hani bir tereddüt anı da yaşarız. Yani neden kontrolü kaybettik diye kendimize kızabiliriz. Keşke içimizde dursaydı deriz. Ama artık içinize sığmayacaktı diyor yıldız kartı. Yani bunun zamanıydı zaten. Kendinize yüklenmeyin. Ya da inkar mekanizmasından çıkış şeklinde yaşanmışsa bu. Bu defa da kendimizi yenilmiş gibi de hissediyor olabiliriz. Ama dediğim gibi yani bunun olması gerekiyordu zaten. Şimdi tabii belki de bazı şeyler tam da sizin istediğiniz gibi ilerlemiyor diye düşünüyor olabilirsiniz bakın. <clears throat> Burada tılsım asının yani yansıması şeklinde. Ama sonuç olarak içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var. Siz orijinalsiniz diyor yıldız kartı ve farklı olan tarafınızı hırpalamayın. Yani Ona yani o tarafınızı hani önemseyin. Sonuç olarak eninde sonunda o yıldız parlayacak. Ama bu bir süreçtir. Sadece biraz sabretmeniz gerekiyor diyor yıldız kartı. Ve tılsım sekizlisini görüyoruz yanında. Yani bu tabii ki detayların önemli olduğu, bizim çok zamanımızı alan ama bir noktada da becerimizin, yeteneğimizin, bilgimizin olduğu bir konuyla ilgili bir süreç içerisinde olduğumuzu anlatıyor tılsım sekizlisi. Hani sanki sonsuza kadar sürecekmiş gibi geliyor bize. Yani hiç bitmeyecek sanki. Yani bizi çok yoruyor, yıpratıyor. Ama sonuç olarak burada son tılsımda onun da sonuna gelmiş figür. Dolayısıyla burada biraz daha dişinizi sıkmanız gerekiyor diyor. Hani belki de bu süreç işte. Hani bitmek üzere artık. Hani biraz daha bu şekilde devam edin. Ama buraya kadar ne şekilde getirdiyseniz bundan sonra da aynı disiplinle, aynı bakış açısıyla devam edin diyor. Yani burada ne gevşeyin, ha az kaldı diyerek gevşeyin, ne de disiplininizi abartın. İkisini de yapmayın. Buraya kadar nasıl geldiyseniz zaten özenli, sabırlı, ince ince işleyerek belki de detaylara dikkat ederek getirdiniz. Bundan sonra da böyle devam edin. Başarı ve mutluluk sizi bekliyor orada diyor. Belki de bu süreç içerisinde bakın kendi kendinizi beğendiğiniz, takdir ettiğiniz bir zamanda yaşayabilirsiniz. Ay bu sonlara geldikten sonra şöyle bir ortaya çıkardığınız şeyleri uzaktan bir bakarsınız ya da içinde bulunduğunuz duruma şöyle bir uzaktan bakarsınız. Benim bilgimde, becerimde, yeteneklerimde bir artış olmuş dersiniz mesela. Bunu da fark edebilirsiniz. Gelelim son karta. Gelecek kartına. Evet, kılıç dörtlüsü. Şimdi burada bir değerlendirme yaptığınızı görüyoruz. Bakın bir yol ayrımına gelmiş olabilirsiniz burada. Belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz şey oldu. Bundan kaynaklı artık bir düşünüp değerlendirme yapmanız gerekiyor ama mantıklı olduğunuzdan emin olun bir. İkincisi de tek başınıza bu değerlendirmeyi yapmanız gerektiğini söylüyor kılıç dörtlüsü. Ve burada yani isterseniz bakış açınızı değiştirerek buradan devam edebilirsiniz ya da yönünüzü değiştirmelisiniz burada. Hani iki karardan birini vermeden hani kalkılamayacak buradan. Yani o yüzden burada bu konuda hani biraz zaman ayırmalı, bunu düşünmeli. Tam olarak siz ne istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz? Belki de bazı detaylarla ilgili olarak yani yanlış biliyordunuz. Hani bunların belki de halledilmesi gerekiyor. Ondan kaynaklı tam olarak burada bir mantıklı değerlendirme, hani isteklerinizi, duygularınızı bir tarafa bırakarak bir değerlendirme yapmanız gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.